Merhaba Defne. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bak sana ne getirdim. Hadi aç bakalım. Tut bunu. Bu bir bowling seti. Bu ne? Bu ne? <laughs> Miyav. Bu bir kedicik. Hadi çıkart bakalım diğerlerini. Evet, bu bir top. Hadi diğerlerini de çıkartıp bowling oynamaya başlayalım Defne. Bunların ne olduğunu biliyor musun? Bu ne? Hav. Bir köpek. Zürafa. Ayı. Kedi. Tavşan. Fare. Ver bakalım, onu da koyalım. <laughs> Bir köpek ağzımıza sokmuyoruz. Ve bir köpek. Defne, hadi şimdi bu topla bu labutları devirelim. İlk ben atıyorum. Atayım mı? Hayır, topla devireceğiz. Bak böyle. Bana bakar mısın? Bak. Hop. İşte böyle. Hadi şimdi sen atmak ister misin? Bu labutları devir bakalım. Bebeğinle yapabilirsin istersen. At. <laughs> Aferin sana. Hadi tekrar. <laughs> Top kaçtı. Bebiş, sen de bu oyunu sevdin mi? Defne çok sevdi. Biz oynamaya devam ediyoruz. Hoşçakalın.